Selamünaleyküm sevgili hobidaşlar. Bugün bir değişiklik yapıp Emirgan yerine Yenikapı'ya geldik balık avına. Şöyle bir göstereyim size, sahili bomboş. Burada da Cengiz abim var. Bir tek ikimiziz. <laughs> Görüyorsunuz. Hemen zaten bu heykel var. Onun yan tarafındayız. İki tane sevimli hayvan dostumuz var. Balık bekliyor. İnşallah yakalarız da onları da doyururuz. Ha, bir tane de şeyin üstünde varmış. Üç tane vermiş. Şöyle bir göstereyim size gemileri. Su da çok sakin. Dümdüz. Bakalım. Demin bir balıkçı abi vardı, gitti. Çok yunus var dedi. Balık yok dedi. Biz de bakalım kısmetimizi arayacağız. Hadi diyelim rast gelsin. Evet sevgili hobidaşlar, ilk atışımızı yapmaya geçtik. Cengiz abi mezgitleri çekiyormuşuz dedi. İnşallah bakalım. <laughs> Burada çünkü mezgit de bol oluyor genelde. Bismillah. Evet. Artık yüz otuz beş iki yüz gramları ata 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 elli gram burada hiçbir şey gibi geliyor ya. Atışımızı yaptık. Burası zaten çok sığ olduğu için fazla ip bırakmıyoruz. Hemen attıktan sonra kapatıp şöyle manzara eşliğinde yıldlayalım bakalım. Tabi tabi abi, bekliyoruz seni. Çantada abi hemen yandadır. Büyük taraftaydı. Ha, yani sana ha, o en yakın olan tarafta. Şu an balık yok gibi. Bakalım. Arıyoruz. Şu tarafa doğru da tarayalım bakalım.
Buranın kıyı kısmında da aşırı yosun olduğu için dostlar, gelecek olanlara tavsiyemdir. Öyle orta sudan geldiğinizde kıyıda hızlı hızlı, yani ortalama bir hızla çekin. Yoksa yosunları toplayıp toplayıp takıyorsunuz. Evet, ilk atışımızdan verim alamadık. Bakalım balığı bulacak mıyız? Koskoca sahilde de tek başınayız. <laughs> Bir de balığı bulursak tadından yenmez dostlar. Evet. Hemen yeni atışımıza geçelim. Sevgili hobidaşlar, taramalara devam ediyoruz. Bütün sahili geziyoruz yavaş yavaş. Görüyorsunuz Cengiz abim bu tarafta. Herhangi bir vuruş alamadık. İyice bir yokluyoruz. Büyük ihtimalle ben bütün sahili gezeceğim. İnşallah balığı da bulacağım. Size videoda göstereceğim. Sevgili hobidaşlar, öğleyi bulduk ama balığı bulamadık hala. İyice bir güneş de açtı. Taramalara devam ediyoruz. Cengiz abim de karşımda gördüğünüz gibi. Balıktan eser yok. Hep bu videoyu da kısa bir video olarak derleyip atarım. En azından bir balık durumunu <laughs> göstermiş olduk. Yani balığın olmadığını belirtmiş olduk diyelim daha doğrusu. iki üç saattir durmadan atış yapıyoruz. Tık yok. Şurada da bir iki balıkçı kardeşimiz var. Bu tarafı göstereyim size. Bilmiyorum, bayağı uzaktalar. Bunlar da maket olsun, mırmır olsun, yani yemli takım falan, minekopa falan attılar. Hiç. Hiçbir şey alamadılar. Bir iki kişi daha vardı. Onlar da vazgeçti artık. Durum bu dostlar. Evet dostlar, balıkları bulamadık ama yunusları bulduk. Bir daha çıkacak mı? Hemen kıyıda takılıyorlar bir de. Bakın gördüğünüz gibi. Hemen hızlı hızlı hızlı. Görüyorsunuz maşallah. Yani balığın olmamasının sebebi <laughs> şu anda açıklanmış oldu.
Sevgili hobidaşlar, avımızı sonlandırıyoruz Cengiz abimle. Bir tane bile balık alamadık, öyle söyleyeyim. <laughs> Bugün işler kesat gitti. Kovalar boş. Takımlar boş. Birazdan takımları toplarız. Böyle size biraz deniz manzarası göstereyim. Bu kedi dostlarımızı doyuramadık maalesef. Kısmet olmadı. Yunuslar iyice bastığı için burayı balık malık alamadık dostlar. Size de bir bilgilendirim olsun diye bu videoyu atacağım. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şöyle size son kez bir manzarayı göstereyim. Oltası suda olana rast gelsin. İğneniz keskin olsun dostlar. Görüşmek üzere.